on iki dalda Oscar adayı The Revenant filmi hakkında az bilinenler. Filmde tamamen doğal ışık kullanılmış, hiçbir şekilde ışıkta oynama yapılmamıştır. Filmde ayı sahnesi haricinde büyük çaplı efekt kullanılmamış ancak filmin bütçesi yüz otuz beş milyon dolar. Aslında vejetaryen olan DiCaprio bu film için gerçekten çiğ et yemiş. Hatta bu filmde oynamak için Steve Jobs filminin başrolünü reddetmiştir. Film daha Amerika'da vizyona girmeden önce Altın Küre'ye aday olmuştur. Yönetmen Iñárritu'nun gerçekçilik sevdası yüzünden seksen günlük yapım, mevsim şartları ve karlı mekanların erimesinden kaynaklanan film çekim yerinin karlı bölgelere doğru yeniden taşınmasına paralel olarak dokuz ayda bitmiştir. Bu filmdeki derin yapıyı görmemek için insanın aklından şüphe etmesi lazım. Şahsen beni de en çok etkileyen film olmuştur. Ayrıca film gerçek bir olaydan esinlenilmiştir ve o adamın hayatını da bir okuyun derim. Yeni videoda görüşmek üzere.